Halkın Enflasyonu Mayıs 2024 araştırma sonuçlarını açıkladı. Buna göre gıda fiyatları Mayıs'ta bir önceki aya göre %0,8 arttı. Yılın ilk 5 ayında ise %26 oranında yükselen gıda fiyatlarındaki yıllık artış %93 olarak hesaplandı.
Birleşik Kamu İş Mayıs ayı halkın enflasyon verilerini açıkladı. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu fiyatlarını Ankara'daki marketlerden düzenli olarak derlediği ve halkın en fazla tükettiği 64 temel gıda maddesinden oluşan bir gıda sepetini esas alarak hazırladığı endeksin Mayıs 2024 sonuçları açıklandı. 2024'ün ilk 5 ayında %26 oranında yükselen gıda fiyatlarındaki yıllık artış %92,7 olarak hesaplandı. TÜİK enflasyon verilerinin gerçeği yansıtmadığını ifade eden Birleşik Kamu İş, yoksulların harcamasının %35,8'inin gıda olduğunu belirledi. Vatandaşlar oluşturulan gıda sepetini satın alabilmek için Mayıs'ta bir önceki aya göre %0,6 oranında daha fazla para ödemek zorunda kaldı. Mayıs 2024 sonu itibariyle son 12 aylık ortalama gıda fiyatları ise bir önceki 12 aylık ortalama fiyatlara göre %99,2 oranında arttığı belirlendi.